Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım. Ama köstebek destesiyle. Şimdi şöyle bekletmeden ilk rakibimizi bulalım. Kim geldi? Diğer diye birisi geldi. Bol şans diyelim. Tam karşılık vermedi. Köstebek basalım. Ateş ruhuna buz ruhu basacağım zaten. Kuleye vurmasın diye. Orada iskeletleri güzel bastı. Ha, onda da şey varmış. Tam sıkıntı yok ya. Roket de varmış. Ha. Bu biraz sıkıntı oldu. Şimdi tam tekrar bir köstebek, buz ruhu. Alev topu basacağım ben de. Hatta şimdi basayım. Ama yaramaz, alev topunu ölmüyor mu? Neyse. Tomruk. Çok hasar yedim ya. Adamın roketi var. Roket çevirse kazanacak zaten. Dikkatli oynamam lazım. Adamın top kulesi de varmış. Tamam. Köstebek. Bir de buz ruhu iskeletler, ne olur ne olmaz. Yaramaz basabilir çünkü. Ama oha yaramaz. Sanki birazcık güçlüsün gibi ha. Ama birazcık yani. Tam top kulesi. Tomruk. Ama ee, ne yapacağım ben? İlk maçtan kaybedemem ki. Ulan şansıma tüküreyim ya. Tam silahşör. Buz ruhu, buz golemi. Ama ya sabır ya. Tam iskeletler. Buz ruhu. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım, hasar veremiyorum. Tekrar bir köstebek, bombacı bastı zaten. Tam o bombacıyı yine bir alev topu. İskeletler, silahşör, tomruk.
Şu an çok fena sıkıntıdayım bu arada. Adam iki üç tane daha roket bassa bitirecek olayı zaten. Köstebek. İskeletler, buz golemi. Bir de top kulesi. Alev topu, buz ruhu. İskeletler. Tam tekrar bir köstebek. İkinci roketi bitiyor bu arada. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Çok güzel. İyi oyundu diyelim ya. Çok sıkıntıydı ama karşılık vermem lazım. Çok sıkıntı bir maçtı ya. Roketi çevirirse kazanıyordu bu arada. Hemen ikinci rakibimizi bulalım. Viper geldi. Bol şans elim. Acaba harbiden Viper destesi mi oynuyor? Bu arada Viper destesi de bu köstebek destesine biraz sıkıntılı. Eğer iyi oynarsa. Ama yok, Viper oynamıyormuş. Sadece ismi Viper'mış. Bir de buzruğu basalım da top kulesi ölmesin. O minyonlar da alev topu basılır ya. Bedavadan hasar vermiş olduk. Şimdi arkadan biz bir slasher basalım. Adamın acaba tek iskelet fıçısı mı var? Yoksa başka bir kartı daha var mı? Atak kartı olarak. Tamamdır. Şimdi tomruk basacağım zaten. Şimdi basabilirim. <clears throat> E, top kulesi, iskeletler. Bir de buzuru top kulesi ölmesin. Tamam ya, şu an iyi. Yani iyi diyorum da işte o kadar. Arkadan yine minyonlar basarsa yine alev topu basarım. Adamın e, şey de varmış. Oo, bu çok sıkıntı. Tamam. O biraz vuracak ya, onda yapacak bir şey yok. Top kulesi. Tamam ya. Sıkıntı yok. Sadece birazcık fazla hasar yedik. Silahşör. Tamamdır. Ya bu kadar hasar mecbur yiyeceğiz. Dark Goblin'i basar şimdi. Tamam, iskeletlere basalım alev topunu ya. Top kulesi.
Silahşör. Oha. Tam tekrar bir alev topu. İşte o da alev topu döndürüyor. O biraz sıkıntı. Köstebek, iskeletler. Biraz bile hasar versek iyidir. Silahşör. Bir de alev topu şöyle. Çok güzel. Buz ruhu. Tekrar bir köstebek. İskeletler. Çok iyi. Tamamdır. Top kulesi. E, buz golemi. O kuleye de vurdu. Çok sıkıntı. Kuleye vurmamasına izin vermemem lazım. Tamamdır ya. Bir de alev topu. Çok güzel. E, buz ruhu. Tomruk. Silahşör. İyi oyundu diyelim biz de. Zaten yanlış da bastık köstebeği. Ama salmayabilir maçı, o yüzden şey yapmıyorum. Ben kazandık olarak saymıyorum da salmış, tamam. Güzel ya, bu maç da iyi geçti. Şimdi üçüncü rakibimizi de bulalım. Heyecanlı geçiyor maçlar. Adamlar iyi oynuyor. Pablo geldi. dokuz yıldır oynuyormuş oyunu. Bol şans diyelim. <clears throat> Karşılık vermedi, tamam. Buzru'yla çıkalım. Bedavadan hasar vermiş oluruz. Şey bastı, kafes bastı. Muhafızlar mı oynuyor acaba? Tam alev topu. Ama orada kuleye vurmamam lazım ya. Top kulesini görürdü ya zaten, top kulesini bastım an. Geçici bir şey olsun diye. Savunma aracı. Buz ruhu. Şu an çok kötü oynuyorum. Ve adamın Valkür'ü de varmış, biraz sıkıntı. Silah şöyle şimdi tomruk basacağım. İskeletler. Tamam ya. Orada barbar vurdu bir tane de. Ondan bir şey olmaz. Şimdi ben bir köstebek basayım.
Çok güzel. Birazcık bile vursa iyidir yani. Ha, top kulesi. Tomruk. Daha vurmasaydın keşke ya. Adam koçbaşıyla şimdi atağa çıkacak. İskeletler. Tamam. Şu anlık güzel. Di. Tam buz golemi. Eyvah. İnternet gitti. İnternet, internetin Allah belasını verdi. Çok güzel. Tamam. Güzel. Köstebek. Bir de silahşör artı buz ruhu. Bu arada biz niye hasar yememişiz? Savunduk mu ki biz onu? Kulağım çınlıyor. Ölüyorum herhalde ben ya. Tam alev topu. Ha, bir kere görme be. Silahşör. Tam iskeletler. Köstebek. Tam top kulesi döndü zaten. Bir de buz ruhu basarız. Olay biter zaten. Aa, vuramıyorum, çıldıracağım ya. Alev topu. Eyvah. Buz golemi. Tamamdır. Bir de buz ruhu. Çok güzel. Köstebek. Bir de şöyle bir alev topu. Yani bu kadardı. Tamam, bir de şey top. Buz ruhu, bir de tomruk. Güzel. Silahşör orada uçan makine öldürsen yeterli. Çok güzel. Alev topu bir de. Tamam, orada şifacıyı öldürdük, o yeter. Maçlar harbiden çok sıkıntı ya. İskeletler. Ee, buz golemi. Köstebek. Şimdi tekrar bir alev topu. Güzel. Tamam. Tekrar bir silah. Şöyle iskeletler, buz ruhu. Tomruk bir de. Tam diğer şöyle bir top kulesi diğer taraftan. Çok güzel.
Alev topu. İyi oyunu diyelim ya. Ama karşılık vermen lazım bak. İnternet gitmesine rağmen savundum bir de ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.